Merhaba çocuklar, bu dersimizde sizlerle beraber bilgisayarlı kodlama yapacağız. Ve bunun için Scratch yazılımını kullanacağız. İsterseniz hemen başlayalım. İnternet tarayıcımızı açıyoruz laptopumuzdan ya da masaüstü bilgisayarımızdan. Ardından arama motorunda Scratch yazıyorum. Scratch. Scratch'in internet sitesi scratch nokta mit nokta edu internet sitesi üzerinden biz çalışmalarımızı yapacağız. Bakın en yukarıda çıktı ve internet siteme giriyorum. İnternet sitemiz şu şekilde. Bu internet sitesinde on binlerce projeler yer alıyor ve bu projelerin her birisini öğrenciler oluşturuyor. Oluşturduktan sonra buraya yüklüyorlar. Kendi kullanıcı adı ve şifreleriyle. İleriki derslerde buradan hesap açmayı ve buraya proje yüklemeyi sizlere göstereceğim. İsterseniz herhangi bir tane projenin üzerine tıklayıp o projeyi inceleyebilirsiniz. Tıklayalım. Evet, projemiz şu şekilde. Şu e, kullanıcı adlı kişi tarafından oluşturulmuş ve projenin ismi şurada. M harfini e, kullanarak ve R harfini kullanarak yine e, fare ile tıklama yaparak e, kullanacağımız, oynayacağımız bir oyun olarak görüntüleniyor. Şu an aşağıya doğru baktığımız zaman birçok yorum var. E, yine kalp atılmış, yıldız atılmış. E, yedi binden fazla görüntülenme var. İsterseniz hemen başlayalım. Bayrağa basalım. Evet, M harfine basalım ve şöyle yapayım. Bakın. Bu bir animasyon. Scratch'te buna benzer animasyonlar yapabiliyoruz. Eğitsel içerikler oluşturabiliyoruz. Simülasyonlar tasarlayabiliyoruz. Sesli hikayeler de oluşturabiliyoruz. Yazılıma dair her bir şey yapabiliriz. R harfiydi gibi. Peki bu yapılmış olan çalışmanın kodları nerede? Onun için de şunu yapıyorum. Sağ üst köşede içine bak butonuna basarak bu çalışmanın kodlarını görebiliyorum. Bakın burada kullanılmış kuklalar yer alıyor. Ve bunların her birisine ilişkin kodlar burada yer alıyor. Evet. Buna benzer çalışmaları dersimizde yapacağız arkadaşlar.
Ana sayfadan buna benzer e, kodlama çalışmalarını görebilirsiniz. Dediğim gibi burada on binlerce çalışma var, proje var. E, bazısı oyun, bazısı eğitsel içerik, bazısı e, belgesel tarzında, yine resme yönelik, e, müzeye yönelik çalışmalar da var. İsterseniz başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, yine şuradaki Scratch butonuna bir kez tıklayalım. Sol üst köşede yer alan Scratch butonuna bir kez tıklayalım. Çık diyelim. Ana sayfaya geldik. Yukarıda Scratch oluştur, keşfet, fikirler hakkımızda diye e, menüler var. Buradan oluştur butonuna ben basıyorum. Kodlamamızın tümünü buradan yapacağız. Evet, kodlama platformumuza geldik. Şöyle bir penceremiz çıkıyor. Şuna sonraki butonuna basarak Scratch'in nelerden oluştuğunu buradan görebiliyoruz. Buradan çarpıya basalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi File Edit menüleri var. Ee, bu yazılım otomatik olarak İngilizce olarak geldi. Bunu Türkçe'ye çevirmemiz gerekiyor önce, öncelikle. Şuradaki dünya simgesinin yanındaki aşağı açılır oka tıklayarak buradan Türkiye'yi seçelim. Aşağıya doğru. Şurada Türkçe yazıyor. Yani bunun programın dilini Türkçe'ye dönüştürelim. Bakın dosya düzenle şeklinde Türkçe'ye dönüştü. Ee, bu program birkaç kısımdan oluşuyor. Öncelikle soldan başlayalım. Solda hareket, görünüm, ses, olaylar, kontrol, algılama, operatörler, değişkenler, blokların menüleri var. Ee, bu menülerin her birisine tıkladığımız zaman harekete tıkladım, görünüm, ses, olaylar gibi. Ee, bu menüyle ilgili kodlar ise yan tarafa geliyor. Mesela harekette ne varmış? on adım git, on beş derece dön, on beş derece dön, rastgele konumuna git gibi kodlar var. Mesela görünümde ne var? iki saniye boyunca merhaba de. Sonraki kostüm, boyutunu on birim değiştir. Seste neler var? E, miyav sesini çal, tüm sesleri durdur. Yine olaylarda ne var? Olayı başlatan kısımlar var. Kontrol, algılama diye gidiyor. E, yani kısacası bu menünün ismiyle alakalı olan kodlar hemen sağ tarafında belirliyor. Şurası ise kodlama alanımız. Bizler şuradaki kodları kullanarak e, şu sağ tarafa doğru sürükleyerek kodumuzu oluşturacağız. Sahnemiz ise şu sağ, sağ taraftaki, en sağ taraftaki alanda. Burada e, varsayılan olarak kedimiz var ama biz bu kediyi çeşitli projelerde değiştireceğiz. Yine arka planını değiştireceğiz, dekorları değiştireceğiz. E, bu şekilde söyleyebilirim. Menülerimiz, menülere ait kodlarımız, kodlama platformumuz, kodlama alanımız ve sahnemiz burada yer alıyor. Yine sahneye ve kuklaya ait e, özelliklerin değiştirildiği kısım ise burada yer alıyor arkadaşlar. Dilerseniz ilk projemize başlayalım.
İlk animasyonumuz basit bir animasyon olacak. Deniz kenarında yürüyen kedi uygulamasını yapacağız. İsterseniz başlayalım. Ondan önce bir e, algoritma kurmamız gerekiyor arkadaşlar. Algoritmamız nasıl olacak? Şu şekilde olacak. Şurada animasyonu başlatma butonu var. Bay, yeşil bayrağı tıklatılınca animasyonu durdur butonu var. Şuradaki kırmızı top görüyorsunuz. Şimdi algoritmamız şu. Bayrağa tıklanıldığı anda kedimiz sürekli olarak on adım gitsin. Bunu istiyorum. Yani olayı başlatma kodu, kodumuz yeşil bayrağa tıklatılınca. Şimdi olayı başlatıcı kod diyorum. Bununla ilgili olan kod hangi menünün içerisinde yer alır? Hareket, görünüm, ses, olaylar, kontrol, algılama, operatörler, değişkenler ve bloklarım. Harekette hareketle ilgili kodlar vardı. Görünümde e, sahnenin görüntüsü ve kuklanın görüntüsüyle ilgili kodlar vardı. Sesler yine aynı şekilde. Bakın burada olaylar menüsünde olayı başlatıcı kodlar yer alıyor. Şuradaki yeşil bayrağı tıklatılınca kodunun benzeri en üstte yer alan şurada yeşil bayrağı tıklatılınca kodu. Bakın bunu alıyorum, fareyle basılı tutup sağ taraftaki kod oluşturma bölümüne sürüklüyorum. Sürükledikten sonra amacım neydi? Bunun sürekli olarak on adım gitmesi. Şimdi gitmek neyle alakalı olabilir? Yine dediğiniz gibi hareket menüsüyle alakalı olabilir. on adım gidi alıp hop bunun altına koyuyorum. Ee, ama şöyle bir durum söz konusu. Bakın burada e, anahtar kilit ilişkisi var. Şu şekilde bayrağı tıkladığımız zaman kedimiz hareket etmez. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Birleştirmemiz gerekiyor. Birleştirdiğim zaman e, şu anda sistem çalışır. Bayrağı tıkladım. Evet, şu anda kedimiz sadece on adım ileri gidiyor. Ama ben şunu demiştim. Sürekli olarak on adım gitsin. Burada yine en fazla kullanılan kodlardan bir tanesi sürekli tekrarla kodu. Sürekli tekrarla kodu arkadaşlar. E, hareket, görünüm, ses, olaylar, kontrol, algılama gibi menülerden sizce hangisinde yer alabilir? Sürekli tekrarla. Sürekli tekrarla. Hareket olmaz, görünüm olmaz. Bir emir veriyoruz. Sürekli tekrarla. Evet, kontrol menüsünde yer alır. Bakın burada bir saniye bekle, on defa tekrarla, sürekli tekrarla gibi kodlar var. Sürekli tekrarlayı alıyorum. Ama bunu nereye koyacağım? Şimdi düşünüyorum. Algoritmam neydi? Yani planlamam neydi? Bayrağı tıkladığım anda kedimiz sürekli olarak on adım gitsin. He, o zaman e, şuradaki on adım gidi ne yapmam lazım? Sürekli tekrarlanın içerisine atmam lazım. Yine anahtar kilit ilişkisi vardı. Bunları birleştiriyorum.
Bakalım. Şimdi yeşil bayrağa tıkladım. Evet, doğru gitti. Kırmızı topa tıkladım. Durdurdum. Yine kuyruğundan çekiyorum sola doğru. Tekrar yeşil bayrağa tıkladım. Evet, durdurdum. Şimdi arkadaşlar algoritmamda şöyle bir değişikliğe gideceğim. Yeşil bayrağa tıklanıldığında sürekli olarak on adım gitsin. Kenara gelmişse geri dönsün. Evet, kenara geldiyse geri dön. Dönmek neyle alakalı olabilir? Hareket, görünüm, ses, olaylar. Hemen düşünelim. Dönmek yani hareket etmek. Hareket et menüsüne tıkladım. Buraya kenara geldiysen geri dön. Nerede bakıyorum aşağıya. Heh, şurada. Kenara geldiyse sektir kodum var. Bunu alıp şu sağ tarafa doğru sürüklüyorum. Sizce bu kodum hangi kodun altına konulması gerekir? Bakın siz eğer yanlış e, yere koyduğunuz anda, yani algoritmamızın öncelik sıralamasını değiştirdiğiniz anda doğru yapmadığınız zaman sistem çalışmayacaktır. Ne diyeceğim? Bayrağa tıklanıldığı zaman sürekli olarak on adım git ama kenara geldiysen sektir. Bu kenara geldiysen sektiri sürekli tekrarların içerisine alıp on adım gidin hemen altına sürüklüyorum. Zaten şuraya konulmaz. Neden? Şurada anahtar kilit ilişkisi yok. on adım gidin hemen altına sürükledim. Şimdi bayrağa tıkladım. Evet. Kenara geldiğin, gelince geri dönüyor arkadaşlar. Ama bir mantık hatası var burada. Dikkat ettiyseniz. yüz seksen derece kedimiz dönüyor. Şimdi kırmızı topa bastım. Arkadaşlar bu da e, yine kodlamayla da bunu yapabilirsiniz ama ben ayarlardan yapıyorum. Şurada hiç dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. X, Y, büyüklük ve yön gibi e, ayar butonlarımız var. Ayar alanlarımız var. Burada e, kedinin yönünü sadece sağa ve sola dönmesini isteyeceğim. Sadece bu ayarı yapmak istiyorum. Bunun için yapmam gereken şu. Bakın kedim şu anda seçili. Seçili olduğunu buradan görüyorum. Yine şurada kedi simgem var. Yani kodu ben şu anda kediye yazıyorum. Ve yöne, yöne tıkladım. Bakın üç yüz altmış derece dönebilir butonu şu anda aktif. Ben bunun yerine sadece sağa ve sola dön butonunu e, ayarını tıkladığım anda kedim sadece sağa ve sola dönecektir. Hemen yanındaki butonu da e, inceleyelim. Bu döndürme anlamını ifade ediyor. Yani sadece tek bir yöne baksın ifadesini anlamına geliyor. Ben şuradaki sağ, sağ ve sola dön butonunu aktif olarak aktif hale getiriyorum. Şimdi bayrağa tıklayayım.
Bakın kedim sadece sağa ve sola dönüyor şu anda. Ama çok hızlı gidiyor bence. Peki buradaki hızını nasıl azaltabilirim? Arkadaşlar burada on adım git yazmıştım ya. Buradaki onu siz yedi olarak değiştirirseniz, klavyeden yedi yazar isem, şunu silmem lazım, siliyorum. yedi yazdığım zaman ve bayrağa tıkladığım zaman bakın birazcık daha yavaş gidiyor. İsterseniz kedimizin ismini değiştirebiliriz. Bakın buradaki kedimizin kuklanın ismi Sprite bir yazıyor. Ben yine buna kedi yazayım. İsmini kedi olarak değiştiriyorum ve Enter tuşuna bastım. Şu anda bu kuklamızın ismi kedi olarak değiştirildi. Dev ekranda bunu görüntülemek istiyorum. Bunun için yapmam gereken şu arkadaşlar. Sağ üst köşede giriş menüsünün hemen altında tam ekran kontrolü diye bir menü, e, butonumuz var. Ona bir kez tıklıyorum. Şu anda sistemimizi, yapmış olduğumuz animasyonu tam ekranda görüntüleyebiliyorum. Tekrar aynı butona bastığım takdirde proje sayfasına geri dönecek. Eklemiş olduğum kukla bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz arka plana bir tane dekor ekleyelim. Bunun için yapmam gereken şu. Bakın e, bu e, ekranda sadece bir tane sahnemiz var. Ve sahnenin, sahnenin arka planına çeşitli dekorlar ekleyebiliriz. Bunun için sağ alt köşede bulunan dekorlar, bakın şunu seçiyorum arkadaşlar. Şu kukladır. İleriki derslerde çeşitli kuklalar ekleyeceğiz. Ama ben şu anda sadece bir e, kukladan oluşmasını istiyorum. Dekor ise sahnenin arka planını oluşturucu bir görüntüdür. Yine bilgisayardan ekleyebiliyorum, kendiniz çizebiliyorsunuz ya da internetten araştırabiliyorsunuz. Ben ne yapacağım? E, Scratch'in kendi programında yer alan hazır dekorları kullanacağım. Bunun için ise şunu yapıyorum. Tıkladım. Evet, şu anda Scratch programında yer alan birçok arka plan burada yer alıyor. Dekor arka plan yer alıyor. Yine buradan arattırabilirsiniz. Kategori bölümünde de tümü fantezi, müzik, sporlar, bina dışı, bina içi, uzay, sualtı desenler gibi e, kategorileştirme alanları var. Hemen şöyle bize en uygun olabilecek dekora bakıyorum. Mesela Boardwalk. Arkadaşlar ben bunu seçeceğim. Bunun için yapmam gereken şu. Boardwalk'a çift tıklıyorum. Çift tıkladığım anda arka plana şuraya birazdan gelecek. Şu anda internet üzerinden yapıyorum. O yüzden e, biraz geç yükleyebilir.
Sahnemizin arka planına şu dekorumuzu eklemiş bulunuyoruz. Şimdi bayrağa tıklayayım. Bakın görüyorsunuz. Deniz kenarında yürüyen kedi uygulamasını yaptık. İsterseniz yine kedimizi şu şekilde sürükleyip istediğiniz alandan başlatabilirsiniz. Evet. E, bu dekoru beğenmezseniz yine dekorlar butonuna tıklayıp farklı bir dekor seçebilirsiniz arkadaşlar. E, burada biz bir tane kukla kullandık. İstediğiniz şekilde farklı dekorlar, farklı kuklalarda ekleyebilirsiniz. Mesela ben buraya gökyüzüne bir şey eklemek istiyorum. E, güneş olabilir. Güneşi ekleyeceğim. Bakın burada sadece bir kuklamız var. Kedi kuklamız var. İsmini buradan değiştirmiştik. Yeni kukla ekleyeceğim. Bir kukla seç butonuna tıkladım. Burada arkadaşlar yine bölümler yer alıyor. Buradan internetim birazcık yavaş. Bir tane kukla seçiyorum. Güneş, güneş, güneş. Güneşin İngilizcesi sun'dır. Bakın burada bir tane e, kuklamız var. Sun diye. Şu anda görüntüleyemiyorum ama birazdan gelecek. Evet. Sun yani güneş. Buna çift tıklıyorum ve kuklamı ekliyorum. Evet, kuklam geldi. Güneş kuklam bu arkadaşlar. İstediğim yere ben bunu konumlandırmak istiyorum. Mesela diyelim ki buraya ekleyeyim. Evet, ekledim. Dikkat ederseniz burada aşağıda kedi ve sun adında iki tane kuklam yer aldı. Kediye bastığım zaman arkadaşlar kedinin kukla, e, kodları burada yer alıyor. Ve bakıyorsunuz kediye kod yazma alanındayız şu anda. Ve kedinin kenarında mavi çizgi var. Güneşe basıyorum. Güneşe bastığım zaman arkadaşlar şu anda güneşin kod ekranı ve kodlama alanında hiçbir kod yazmamışım. Şu anda herhangi bir kodlama yok. Bunu ifade ediyor. Bir sonraki derste e, güneşe yine ekleyeceğimiz farklı kuklalara kodlar yazacağız. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bu çalışmanın benzerini sizin de kendi bilgisayarınızdan adım adım yapmanızı istiyorum. İsterseniz farklı kuklalarda ekleyebilirsiniz. Kuş gibi ya da insan gibi onları yürütebilirsiniz. Ee, yine buradaki yapboz yani Lego kavramını unutmayalım. Çalışmalarımızda aksi takdirde yazmış olduğumuz kodlar çalışmaz. Daha sonra bu çalışmamızı bilgisayarımıza kaydetmek için şunu yapıyorum. Dosya menüsüne bir kez tıklıyorum. Ardından bilgisayarına kaydet butonuna tıklıyorum. Ve çalışmamız otomatik olarak indirilenler klasörüne yüklenmiş oluyor. İyi çalışmalar, kolay gelsin.